Yeni bir Kalebodur ile mimarlığa hoş geldiniz. Endonezya merkezli mimarlık ofisi STUDIE tarafından tasarlanan On House, Endonezya'nın başkenti Cakarta'da yer alıyor. Cephede doğuya on derece eğimli bir aks kullanılmasıyla on derece House adını alan yapı, eski bir evin dönüşümü olarak geliştirilmiş ve çağdaş tropikal mimarinin bir örneğini sunuyor. Bordo kalıplı beton cepheler ahşap kaplamalarla eşleştiriliyor. Bu sayede endüstriyel sertlik ile malzeme sıcaklığı bir araya geliyor. İç mekanda açık plan yaşam alanları, iç avlular ve kayar cam bölmeler sayesinde süreklilik ve zengin görsel ilişkiler yaratılıyor. Tropikal iklime uygun olarak doğal aydınlatma, çapraz havalandırma ve yeşil bitkilendirme elemanları dikkatle ele alınmış. Proje, hacim boşluk, opak şeffaf, doğa yapı ikiliğini dengelerken yalın malzeme kullanımı ve düşünceli formuyla çağdaş bir yaşam alanı öneriyor. Brezilyalı mimarlık ofisi Jacobsen Arquitetura tarafından tasarlanan M R D Residence, São Paulo eyaletinde yer alan Bragança Paulista bölgesinde yer alıyor. Eğimli araziye uygun yapı, girişten uzun bir yürüyüş yoluyla karşılanıyor ve üst kotta geniş bir çıkma hacim bulunuyor. Yaşam alanları iki ortogonal hacimde düzenlenmiş. Büyük cam paneller iç-dış bağlantıyı güçlendiriyor. Üst kat, sosyal alanlarda lamine ahşap, cephede ekolojik ahşap kaplamalar kullanılmış. Alt katta servis ve spa alanları yer alıyor. Proje malzeme doğruluğu ve doğayla kurduğu güçlü bağla öne çıkıyor. Londra ve Belfast merkezli mimarlık ofisi Des Ewing Architects tarafından tasarlanan Weavers C R Greenhouse Buckinghamshire'da yer alıyor. Gri tuğla, doğal taş ve ince sınıflı cephe kaplamalarıyla çevredeki orman peyzajına uyum sağlarken geniş cam yüzeyler içeriden dışarıya güçlü görsel bağ oluşturuyor. Kolonadlarla tanımlanmış geçiş zonları iç mekanla dış mekan arasında zarif bir eşik ortaya koyuyor. Havuzlu bahçe ve havuz evi gibi açık alanlar yaşam mekanlarını doğal peyzajla birleştiriyor. Proje klasik kır evi formuyla çağdaş tasarımı buluşturarak zamansız ve fonksiyonel bir konut deneyimi sunuyor. Yunan mimarlık ofisi Nysa tarafından tasarlanan Vedalia Salon Güzellik Salonu başkent Atina'nın merkezinde yer alıyor. Yoğun şehir ritminden uzak bir duraklama alanı olarak kurgulanan mekan, teknik altyapılardan ziyade dokunabilir malzemeler ve ışıkla atmosfer yaratıyor. Seramiği hafif dokulu seramik karolar, kıvrımlı oturma elementlerinin üzerindeki yumuşak yüzeyler ve sürekli beyaz düzlemler mekana arındırıcı bir his kazandırıyor. Bitkilendirme organik biçimde içerisine entegre edilerek hem hava kalitesi artırılmış hem de doğa mekan ilişkisi güçlendirilmiş. Vedalia Salon, mimari ile bakım ritüelini buluşturarak yalnızca hizmet sunan bir yer değil, günlük yaşamda kısa bir sığınak deneyimi öneriyor.
Amerika Birleşik Devletleri merkezli mimarlık ofisi Studio Gang tarafından tasarlanan David Rubenstein Treehouse, Harvard University'nin Allston kampüsünde yer alıyor. Üniversitenin ilk kampüs geneli buluşma merkezi olan proje, kütlesel ahşap dış görünümüyle dikkat çekiyor. Girişte çift yükseklikte bir atrium ve büyük merkezi merdiven mekana ağaç evi hissi kazandırıyor. Dış cephede dallanmış ahşap kolonlar doğadan ilham alan bir kimlik oluşturuyor. Güneş panelleri ve yağmur suyu toplama sistemi ile çevresel sürdürülebilirlik hedeflenmiş. Proje ahşabın sıcaklığıyla akademik topluluğa yenilikçi bir buluşma alanı sunuyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.